Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Gökhan, Gökhan Abi 96 kanalıma hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar size bir site <clears throat> önermek istiyorum. Bunu yeni buldum. Yani size de önermek istiyorum. Sitenin adı ne? Aslında arkadaşlar bu Google'ın yaptığı şey, yani Google'a ait tamamıyla goo.gl. Bu site ne yapıyor diye önceden ondan biraz bahsetmek istiyorum. Bu site atıyorum. Siz istiyorsunuz kanalınızı bir kişiye vermeye ama istiyorsunuz onu host olarak bir siteye vermeye kısaltılmış şekilde. Ancak bilmiyorsunuz onu nasıl kısaltaysınız. İşte bu sitede tam onu yapıyor. Şimdi örnek olarak bir şey göstermek istiyorum. Örnek olarak bu kanalımızı daha doğrusu bu Gökhan Abi 96 kanalımızı sizlerle kısaltacağız. Şimdi gördüğünüz gibi kopyaladım. CTRL C yapıp kopyaladım. CTRL V yapıyorum. Yapıştırdım. Şimdi buraya tıklıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu şekil gösterdi bile. Evet, bunu alıyorsunuz. Bütün kopyalıyorsunuz. Tamam. Ve bunu şöyle yapıyorsunuz ama onu da göstermek istiyorum. Hadi nereden göstereyim? Hadi bir tabii bir kağıt nereden göstersem. Bir videomdan göstermek istiyorum. O da su videodan. Herkese merhaba dostlar. Ben Gökhan. Gökhan Abi 96 kanalıma hoş geldiniz. Evet, tam şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Böyle hani yolladığınız şeyi açabilirler. Şimdi böyle yapmazsanız onu izleyin sadece. Böyle yaparsanız arkadaşlar böyle kanalınızı yollarsanız hani diye böyle açmayacak. Ancak böyle yazıp da yollarsanız izleyin şimdi. Şunu şöyle kopyalarsanız CTRL V deyip evet gördüğünüz şekil astı. Yani kısacası arkadaşlar bu site hani gösterdiğim bu site iyi kullanabilirsiniz. Videolarınızda arkadaşlar kullanabilirsiniz. Kanalınızda kullanabilirsiniz bu siteyi kanallarınızda ve daha da başka şeylerde kullanabilirsiniz.
Yani diyeceklerim bu kadardı. Kanalıma abone değilseniz selanta Gökhan Abi 96 kanalıma abone olmayı ve ana kanalıma abone olsanız yine tam şuradan göstereceğim size. Ana kanalıma da abone olsanız, hadi biraz daha çabuk salacağım lan. Evet, gördüğünüz gibi ana kanalıma da abone olsanız yine çok mutlu oldum. Bu benim ana kanalım, Gökhan Mahmut kanalım ana kanalı. Gökhan Abi 96 kanalımda ikinci kanalı. İki kanalıma da abone olsanız çok mutlu edersiniz beni. Sizi seviyorum. Abone olmayı sakın hiç unutmayın. Videolarımı paylaşın. Videolarımı likelayın. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.